Tamam. E, yanımızda bir adam indi. Aa, ben, ben silah bulamadım. Abi ben tamam. Bay bu öldü abi. Yok abi silah. Al abi, bu da kit attım sana. Bir şey diyeyim. Ben şunu yere almak istiyorum. Tamam burada. Gel basalım. Bu da gitti. Uğraşamazsan abi ben kit basıyorum. Biri aldım abi. Adamı aldım. Yok abi. Ha, var, var mı sende? Galiba. Öldü. Helal abi. Geliyor. Tamam, ben de basıyorum onu. Abi ya. <clears throat> De, Emetim çıktı diye vuramadım ya. Teşekkürler abi.
Evet abi. Bu durdu. Gördüm abi. Sıfır abi alırsın. Benden üç body yedi abi. Çok az canı var. Yat abi. Yazık oldu ama yapacak bir şey yok. Tamam. Abi abi abi. Bunlar da bitti. Yok, düştüm aldım. Ben de yarım canlı aldım bu. Bunu. Yok abi buradan da gözükmüyor. O adamlar nerede pusuyorsun? Dur abi bayılma. Ha tamam abi ben arkada Ben de aldım. Evet. Ama bu başka takım abi, ona dikkat et. Bak abi. Oo bura bana fena sıkıyor. Ah be bayıldım. Canım yoktu. Atlayan yoksa? Ya. Ah ya ben bakta kaldım ya. Ha, tamam. Şeyde kalmıştım abi. Şunların. Tamam. Bak bak abi. O zaman biz evet, bakayım. Ha bu gerçek. Adam ya kill gitti adama, adam aldı, ben kill çalacaktım. Bak o adam M yüz altmış iki adam. Görmüyorum ben abi. Tam da kill çalacaktım. Abi pusucu ya. Öleceğiz. Heh gördüm abi.
Watch out!
O eve girdi abi.
Enemies ahead!
Doğru. Bak bak. Araba nasıl sıkıyor. Göster lan bir dakika kendini. Ben gördüm. İstiyorsan bomba atın abi. Hadi git. O bomba giderse. Hala abi. Oha ya. Sandık. Abi odayı açar mısın? Şu an sağ odayım ama. Abi evde evde. Abi odayı açsana. Buradaki odayı açsana abi. Buradan odasını açsana.
Marked a location.
M S çıktı. Tamam M S çıktı o zaman. M ben e, doksan sekizmiş. Ay abi gel M yirmi dört abi. Burada M- işte A V M var. Abi gel al. Bende zaten şey var. Scope atabilirim abi al. Bana ne yapacaksın? Olur abi. Tamam abi teşekkürler. A V M kötü oldu. Abi ana binada sıkacaklar nasıl sıkacak? Şu var abi. Abi benden de var yedi. Oo. Abi arkalanacağımız zaman zaten. Nasıl vuruyorsun beni ya? Ya üf, ah. Ha, tamam abi. Abi bana gelebilir misin? Ben isteyebilirsin ama canım çok gidiyor. <laughs> O zaman gel abi. Boş ver. O da arkadaşım. Kit yok abi. Kit atmana gerek yok. Sağlık çantası var var. Ya. Dur attım abi. Abi doğal squad da tehlikeli ya. Adamlar arkalıyor. Aa yedi body. Abi onun o Lan. A ana bina mı abi? Tamam ana bina. Oha. Bakalım abi üç kişi bunlar dedi. Havada gidiyorum abi. Bomba attım oraya. Helal. He Hamza. Aa bu beni vuran adam değil mi? Hamza. Ah beni vuran adam bizi kurtardı. Şansa bak. Hı. Al abi kaskını da. Kaskın bayağı yaralanmış zaten. Beni o hani beni Grounds'ta vuran Hamza var ya, beni yine bizi yine kurtardı ha, şansa bak. Harbi. Harbi. Ben şu üç kilo alsam dört kilo oluyor. Atayım mı abi istiyorsan zaten. Abi. Aa alamayacağım. Şimdi ben hassasiyetlerim bozuldu ya. Es yanlışlıkla ha, güzel attım. Halledersin abi sen. Ha alan lazım. Ben sen de diyorum ki adam bana vuruyor. Ben alana gidiyorum. Oy alan çok vuruyor. Bunlar biraz korkulu abi ya. Beni tut. Ya beni nasıl vurabiliyorsun ya? Ya, ben- ya bu videoda olmadı. Buna da bir şey mi var abi ya? Kafayı yiyeceğim ben. Nasıl vuruyor bizi ya? Gözükmediğim yerde ölüyorum abi. Demin bak gördüksen eğildi, eğildiğimde cam basabiliyorum. Kalktığımda yine şey yapıyorum ya. Yattığımda ölüyorum yine. Bak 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 geliyor, nasıl geliyor. Aga be.
Onlar iki vs bir atacaksın şu an abi. Dikkat et. Bunlarda bir şey var çünkü. Bak eğilirken kit basıyorum. Dur. Bak. Aa bak abi, o demin küçük o demin çocuk. Heh bak abi bu çocuk. Bu çocukta bir şey var. Bak bak no. Hile ya. Oha. Abi adam hile ya. Ben bak demiştim abi bunda bir şey var. Abi adam sapıttı. Adam sapıttı. Hileye galiba hile hile kapa hile kafa yedi. O adamda çünkü hile var. Adam çok pis gidiyor. Gördün mü abi adam şey ya flash. Öyle bir hızlı gidiş mi var ya? Dur, dur onu ölürsek yemin ediyorum banlayacağım ha. Abi beni vuran... Tamam, tamam dur. Zaten o beni vurmamış ki. T G N X var ya abi o. O beni vurmuş. Vurmuyor. Oha! Mal lan bu çocuk. Hile geldi. Hile öldü. Aga. Ya.